Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Kardeşimizin merak ettiği konu şu, salgın hastalık var diye çok fazla kolonya kullanır olduk. Bir de kolonya gibi hijyenik sağlasın diye alkollü sıvılar kullanır olduk. Bu durum bizim namazımızı engelliyor mu? Cevap olarak diyoruz ki bir sağlık gerekçesine dayalı olarak başka bir çaremiz olmadığı için mikroplara virüse karşı temizlik olsun diye oturup biz alkollü mendil veya kolonya veya hijyen malzemesi kullanıyoruz kullanmalıyız. Bunun kullanım olarak bir sakıncası yok. Artı alkolü necis kabul eden yani pis, namaza engel olur diye kabul eden alimlerimiz de var. Onların bu görüşüyle de hareket etmiş olmak için alkollü kolonya veya alkollü mendil kullandıktan hemen sonra namaz kılacaksak ellerimizi yıkarız. Böylece bir sorun biter namaza bir engeli olmaz. Biiznillahü teala yıkamamış olsak da namaza dursak bile Allah'ın izniyle namaza yine engel yok. Çünkü alimlerin bu görüşü de var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.